Mavi'ye soralım. Kızım sen gitmek istiyor musun? Dayanabilir misin altı saat yolculuğa? Gidebilirim diyorsan gülümse. Gidemem diyorsan ağla. Ağ <laughs> ağladı. Günaydın. Sabah koşusu. sekiz nokta iki kilometre. Ortalama dört elli altı. Hasan Ağa'dayım. Hafta içi sabahları biraz daha sakin. Güzel. Barfix çekmeye geldim. Geçen haftalarda sekiz tane çekmiştim. Bakalım şimdi kaç olacak. On. Kızım benim. Uyandın mı?
Babacım kahvaltıyı hazırladın mı?
Hazırlamadım kızım. Hazırlayayım mı?
Babacım aç aç durmaz.
Tamam. Benim kızım neredeymiş acaba? Allah Allah. Hop. Günaydın. Uyandın mı? Annen nasıl uyuyor ya? O zaman kalkayım da hemen kahvaltı hazırlayayım kızım. Gel sen de bana eşlik et. Günaydın. Hop. Hey Buca, günaydın. Günaydın. Hadi baba kahvaltısını yapsın, sonra da hastaneye gideceğiz bebeğim. Bugün muayenem var. Allah! Ama korkma, aşı vurmayacaklar. Sadece kontrol edecekler. Gözlerine bakacaklar. Evet, güncel önemli bir gelişme oldu. Mavi'nin anneannesi dün ayağını burkmuş. Şimdi Mavi de Antalya'ya gitmek istiyor anneannesinin yanına. Uçaklara baktık, uçak yok. Otobüsle gidebilirler. Buradan Antalya yedi saat sürüyor. Şimdi Mavi acaba o yolculuğu kaldırabilir mi bu yaşta? yedi saat otobüste ne yapar? Düşüneceğiz bakalım, değerlendirelim bu konuyu. Neyse. Gitmişler. Benden önceymişler. Ne yapayım?
Tınaztepe Hastanesi. G K C ile Mavi hastanenin önünde indirdim. Buraya da park ettim. Göz bir de genel muayenesi olacak bebeğin. Bir yarım saat kadar sürer. Sonrasında bakalım. Ne yaptınız?
Ne aldılar, çağıracağız sizi dediler.
Ha, tamam. Bekleyelim.
Hı hı.
Şimdi bir sıkıntımız yok o zaman.
Şimdilik bir sıkıntı yok. Ayına yaşına göre uygun her şeysi.
Gidiyoruz değil mi? Her şey uygun. Gözlerimiz sağlıklı, vücudumuz sağlıklı.
Evet.
Her şey. Normal çocuklardan bir kat üste gidiyormuş, fark ettim.
Bir kilo fazlası varmış.
Boyu da bir buçuk uzun.
Anne sütünden obez olmuyormuş, biliyorsun değil mi? Az önce doktor söyledi. Hadi artık gidelim evimize. Evimize mi gidelim yoksa şu Optimum'dan ceketimi almaya mı gitsek? Buraya kadar gelmişken.
Sen gidelim dersen gidelim.
Optimum. Tamam, teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
İlginiz için. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Arkadaşlar mont aldım. Bir ay giydim. Yakasında küçük bir sorun yaşadım ve Guess bana yeni bir mont verdi. Teşekkürler. Bershka'ya da selam. Pizza aldım. Çok zararlı.
Arada yemek lazım be.
Çok zararlı.
En son zararlı ne yedik?
Bunlar.
Burger King yedik aylar önce.
Oo. Hadi bakalım, afiyet olsun. Annesi, kızımla biz D N R'e gideceğiz. Sen yemeğini ye dur, tamam mı? Bak oyun da önemli ama kitap da önemli. Bak kızım, orada da kitap var, gördün mü? Nutuk. Atatürk. Onu da okuyacağız beraber. Daha sonra edebiyat okuyalım. Şiir okuyalım. Din kitapları da okuyacağız. Evet. Felsefe kızım, felsefe. Felsefe çok önemli. Burada kim var bakalım. Tanıdık Platon. Sokrates'in öğrencisi. Batı felsefesi. Bu çok önemli kızım. Bunlar senin böyle iyice bilincini kazandığında okuyacağın kitaplar. Ben hepsini sana tavsiye edeceğim. Bak, Shakespeare, Dostoyevski. Hep bunlar güzel kitaplar. Neyse. Hadi annenin yanına gidelim artık. Bizi özlemiştir. Decathlon. Aşk. Şuraya bir girelim de enerji jeli var mı diye bakalım. Yok. Burada da yok. Maviye bundan alacağız. Bak. Binecek misin? Hadi çıkalım artık.
Uyudu mu? Ben çalışmaya başladım. Kahve de aldım sana. Evet, G K C'ye otobüs bileti bakıyoruz. Uçak olmayınca otobüste gitmek zorunda kalacak. Gece yirmi üç elli yedide bir sefer var. Sabah altı kırk beşte Antalya'da oluyorsun.
Tamam yedide. Esralar beni almaya gelecekler.
Mavi ve G K C gidiyor. G K C akşam gitmek istiyor. Biletini hala almadık ama.
Ben gider.
Bugün doksan dokuzuncu günümüz, biliyor musun? Yarın yüzüncü günümüz. Yarın yüzüncü vlogumuzu yükleyeceğiz.
Vay.
Ve sen olmayacaksın. Kızım olmayacak.
Kızım olmuş.
Neyse. Hadi bakalım. Şimdi eve geçiyoruz. Sonrasına bakalım. Tamam. Geldik. Sabah kalkacağım. Yatağa bakacağım. Yok Mavi. Biletlerinizi aldım.
Oley! Baba biletimizi almış.
Mavi. Ya bu çok hızlı oldu ama. Birden hüzünlendim. Kızım, ben sensiz ne yapacağım bir hafta? Çok üzeceğim ben seni. Babayı bırakıp gidiyorsun bu genç yaşta. Mavi ve annesi birazdan yola çıkacak. Mavi'nin patikleri. Şurası çıkmış. Onu yapacağım şimdi. Senin de böyle bir konversin var değil mi? Düğünde. Tamam. Oldu. Ben çocuğu almaya gidiyorum. Canım kızım. Allah Allah. Gece gece nereye gidiyorsunuz? Kızım hazırlandı. Uykusu da var.
Bak uyuyacak. Hmm.
Evet. Saat yirmi bir elli sekiz. Birazdan otobüs hareket edecek ve şimdilik kaydı durduracağım. Daha sonra devam edeceğiz. İyi misiniz? Tamam. Bir problem yoksa ben gidiyorum o zaman. Tamam. Tamam. Oldu. Gayet rahat bir koltuk almışız. Yani tam doğru bir koltuk almışız. Bu iyi oldu. Peki şimdi ben ne yapacağım? Yarın, yarın özel bir gün. Yarın burada olun.
Canım kızım.
Yalnız yarın bu saatler biz olmayacağız yanında. Çok üzücü ya. Biz de senden ayrılmak istemiyoruz. Ama arada özlem iyidir ya.
Evet, özlem iyidir.